Bu videomuzda sizlerle oldukça basit bir tığ işi örnek yapacağız. Bu örneğin Türkçe bir ismi var mı bilmiyorum ama biz buna bir sık iğne, bir trabzan diyebiliriz. Oldukça da açıklayıcı olur. Şimdi bu örneğimiz için 2'nin katlarında zincir çekiyoruz. 9, 10, 11, 12, 14 tane zincir çektim. Bir zincir daha çekiyorum. Dönüyorum ve bu bir değil ikinci zinciri batıp bir sık iğne yapıyorum. İpimi doluyorum. İkinci zincire batıp bir ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincire batıp bir sık iğne yapıyorum. Sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Sıra boyunca bir sık iğne, bir ikili trabzan şeklinde gidiyoruz. Bu özellikle erkek yeleklerinde, hırkalarında kullanabileceğiniz, çok kolaylıkla yapacağınız, hoş da duran bir model. Bir sık iğne, son sık iğnem ve son trabzanımı da yaptım. Şöyle. Şimdi bir zincir çektim, döndüm. Burada trabzan yaptığımız yerin üstüne sık iğne, sık iğne yaptığımız yerin üstüne de trabzan yapacağız. Trabzanla bitirmiştik. Sık iğne ile başladık. Bir trabzan, sık iğne. Bir trabzan, sık iğne. Ve bütün model bundan ibaret. Böyle devam edecek.
Böyle sonuna geldiğimizde de şurada çektiğimiz, dönmek için çektiğimiz ilk zincirin içinden batıp iki trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar zincir çekip dönüyoruz. Ben şimdi bunu kamera kapalıyken biraz çoğaltacağım ve size göstereceğim. Evet, örneğimiz bu kadar. Bir sonraki videolarımızdan birinde size bu örnekle V yaka süeter yapmayı göstereceğim. O zamana kadar diğer videolarımı takipte kalın, abone olmayı unutmayın ve başka bir örnek görmeyi istiyorsanız videolarda lütfen yorum bırakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.